Rüyada arabulucu görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Arabulucu görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada arabulucu görmek. Arabulucu insanlar için hayrı dileyen, onlara yardım etmeyi seven kimse ile tabir edilir. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.